2024'ün 3. Uluslararası Festivali San Sebastian'dan izlediğim 17 film arasında sonuncu sıraya yerleşen Emmanuelle ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Why wouldn't I?
What can you tell me about him?
He seemed to be a stick.
Aslında Emmanuelle serisi Sylvia Kristel önderliğinde o dönemin böyle bir cinsel özgürlük noktasında fazlasıyla iddialı hale geldiğini düşünse de herkes aslında cinsel istismar filmden hallicedir. Yani sadece Sylvia Kristel üzerine kurulu yaklaşımla hatıralarda kalacak bir eserdir. Sonrasında yapılan Amerikan yeniden çevriminde de kalite yükselmemişti. Audrey Diwan bu duruma uyum sağlayan bir filme imza atmış ve işin tuhafı yani Hong Kong'a gidiyor karakter ve ya sanki öyle bir İngilizce konuşuyor. Yani Noémie Merlant Hong Kong'a gidip İngilizce konuşuyor. Bunda tuhaflık var. Yani Noémie Merlant'ın özellikle burada fazlasıyla cazibesine karşı çıkılamaz bir hale gelmiş yani o bir gerçek işte ve özellikle de fazlasıyla işte bir görüntü yönetimi falan da bir plastik şeyler var filmde. Plastik ışıklar işte farklı renkler falan derken hani görüntü yönetimi namına Laurent Tanguy belli bir işçilik üzerine gitmiş ama ya özellikle burada Rebecca Zlotowski ile Audrey Diwan'ın senaryoyu yazması gerçekten trajikomik hale gelmiş. Yani ciddi bir egzotik bir düşe dönüşmüş yani. Bu anlamda da Mustang'de yarışır halde yani ciddi anlamda burada yani Fransızca bir yeniden çevrim olarak mesela bu seneden Serpent's Path, Kiyoshi Kurosawa'nın 90'lardaki filminin yeniden çevrimiydi. O iki film de kaliteli. O iyiydi ama burada özellikle bir Audrey Diwan cephesinde yeni bir şey yoktan ziyade yani sadece artık kürtaj ele alınmalı Audrey Diwan'dan gibi bir hissiyat bırakıyor. Yani çünkü fazlasıyla anlamsız eserlere imza atmaya başladı senaristlik olarak da. O açıdan da hani ciddi anlamda hani burada ciddi bir uçuruma sürüklenmiş yani Audrey Diwan. Hamza Ergüven'in Daniel Craig'le yaptığı filmde hani ciddi bir senaryo problemi vardı. O damardan burada ilerlemiş fazlasıyla. Kings'le rekabete girecek seviyeye inmiş. Yani özellikle fazlasıyla hani plastik yapı fazlasıyla doyurucu bir hale gelse de renk filtreleri üzerinden bu yapı çok böyle kalıcı hale gelmiyor asla. Onu söylemek lazım ve ya Emmanuelle'in anlamsız düşler arasına giriyor ve ya özellikle bu 2024'te de özellikle fazlasıyla işte Demi Moore olsun, şey olsun, Pamela Anderson olsun yani böyle bir Cinsellikle anılan hani erotizm noktasında yıldıza dönüşen isimlerin filmlerini izledik. Onlarla rekabete girebilecek bir seviyede değil. Yani özellikle Emmanuelle 2024 hani Last Show Girl'ün ikiye fazla erotizm göstermemek için Me Too döneminin Emmanuelle uyarlaması yeniden çevrimi niyetine hatırlanacak ama bu konuda da bir samimiyet içermiyor asla. Emmanuelle puanım 10 üzerinden 3.2. Sizin Emmanuelle puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.